Merhaba, ben SafeBit'ten Kerem. Bugün size görüntülü K Y C yani görüntülü kimlik doğrulaması adımından bahsedeceğim. O halde kimlik kartı doğrulamasıyla işlemlere başlayalım. Kimliğinizi düz ve ışık alan bir zemine yerleştirin. Sonrasında kimliğinizi çerçeveye oturtun. Yerleşim doğru olduğunda çerçeve maviye dönecektir. Çerçeve mavi iken fotoğraf çekebilirsiniz. Kimlik fotoğraflama aşamasını bu şekilde tamamlamış olacaksınız.
Bu işlemi tamamladıktan sonra telefonunuzun N F C özelliğini açarak kimlik kartınızın çipini okutunuz.
Şimdi yüz doğrulama işlemine geçiyoruz. Bu işlem yüzünüzün iyi ışık aldığı bir alanda yapılmalı. Bu işlemde ise yüzünüz farklı profillerden tanımlanacak. Bu adımda yüzünüzü alanın içinde tutmaya özen göstermelisiniz. Son aşamada ise yüzünüzün karşıdan fotoğrafını çekmeniz gerekli. Bu fotoğrafın ardından yüz doğrulama işlemi tamamlanacak. Şimdi görüntülü kimlik doğrulaması için müşteri temsilcisine bağlanacağız. Görüntülü kimlik doğrulama işleminde yanınızda kimlik kartınızı bulundurmanız zorunludur. İşlemin kalanında müşteri temsilcimiz sizi yönlendirecektir. Yine aynı şekilde yeterince ışık alan bir yerde bulunmanız bu işlem için de önemli. Bu işlemler tamamlanıp onaylandıktan sonra uygulamanızın kimlik onayı kısmında onaylandı ibaresini göreceksiniz. Bunun ardından müşteri tanıma formuna geçebiliriz. Şimdi müşteri tanıma formuna tıklayalım. Bu formda öğrenim durumumuz ve çalıştığımız iş alanı gibi genel bilgiler yer almakta. Formu doldurduktan sonra aşağıdaki kutucuklardan size uygun olanını işaretleyerek gönder butonuna basabilirsiniz. E-Devlet'e giriş yapınız ve arama kutucuğuna yerleşim yeri ve diğer adres belgesi sorgulama yazınız. Belgenin kimin için alınacağı bölümünde kendisi seçeneğini işaretleyiniz. Ardından belgenin neden verileceği alanında kuruma ibraz seçiniz ve kurum adı olarak SafeBit yazınız. Oluşturduğunuz ikametgah belgesini P D F formatında indiriniz. Ardından uygulamamıza dönüyoruz ve belge yükleme bölümünden adres doğrulama alanına giriş yaparak ikametgah belgemizi yüklüyoruz. Ardından aşağıda yer alan formda konum bilgilerimizi doldurarak formumuzu gönderiyoruz. Bilgilerin tamamını eksiksiz doldurduğumuzda gönder butonuna basıyoruz. İkametgah belgenizi yükledikten sonra kendi adınıza kayıtlı bir banka hesabından SafeBit hesabınıza sembolik miktarda bir para yatırmanız halinde hesabınız aktif hale gelecektir. Tutarın miktarının bir önemi bulunmamaktadır. Bu işlemlerin sonunda hesabınız aktif hale gelecektir. Artık SafeBit'i kullanmaya hazırsınız.